Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive oynuyoruz. Yanımda Süleyman var. Crane kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Counter Strike günlükleri diye seri yapacağım. Bu da birinci bölüm artık. Her gün böyle bir CS videosu falan yapasım var artık çünkü artık bir CS kanalı olacağım.
Arkada.
Evet arkadaşlar, şu an biraz zorlanıyorum. Tamamdır, adamın yerini aldım abi.
Tavuğu vursana.
Dur kanka.
Tavuğu bir vur.
O tabancayı alabilir miyim?
Topladım dertleri.
Aldım arkadaşlar tabancayı. Evet arkadaşlar, ilk el aldık. Süleyman kardeşim, ne düşünüyorsun ilk el hakkında?
Eline sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum.
AK'mi çektim o zaman.
Oha. Ben de arkadaşlar şöyle bir tane flash alayım. Smoke alacaktım, yetişemedim. Eleman öldü. Hemen abi şeye DB smoke flash attım. Kanka dur, öleceksin.
Şu arkadaki yer var ya orada.
At at at, AK at, AK at. 10 canın var.
Mekon ne kardeş?
Mekon da iyi silah aslında ama. Hemen buradan gideceğiz.
MP7, MP9 oluyorum.
Allah Allah iyi. Solda hala galiba. Evet solda.
Ben tepeden çıkıyorum.
Dur dur dur. 12 canım atek atar sana. Helal oğlum, güzel.
Desert Eagle ışık hükümeti.
Işık hüzmesidir o.
Ben ne dedim?
Hükümeti.
Hüzmesiymiş.
<laughs> Arkadaşlar ikinci eli aldık.
Bu silah incelemesi hangi tuştu lan?
Oh. Efe. Sen yiyeyim basın kanka ya. Güzel abi, belde aldık.
Hangi tuş demiştin? Ha, F.
Aynen.
Tamam. Bu silah güzelmiş ha.
Benim Deagle daha iyi.
Headshot da koyduk.
Al al şunu.
Oo, vay, iyiymiş. Beğendim, hoşuma gitti.
Benimki daha iyi ya. 28 canım kaldı amına koyayım. Sen niye hala o silahla oynuyorsun oğlum?
Yok.
Paran yok mu?
Kardeş Deagle oynuyorum, farkında mısın?
Flash'ın varsa atsana oraya.
Flash'ım yok.
Hiçbir şey almıyor musun kanka sen?
Alıyorum da şu an almadım.
Kütüphane boş.
Tamam ilerle oradan. Benim canım az. Burada burada burada.
Orası neresi?
Burası.
Of, kafama bomba attı.
Bombayı da kurdum. Ekstra para da geldi. Ha, bir şeyler al artık. Flash bomba almayacağım ha. Lan smoke falan alsana. Niye bir tane flash alıyorsun? Ölücü müsün?
Oğlum sana ne ya, Allah Allah. İzle şu flash'ı.
Bu nasıl ölücülük abi? Eleman hiç şey almıyor. Al. Ben de bir tane flash arkana. Güzel abi, iyiyiz.
Ekip çalışması, ekip çalışması.
5-0 oldu abi maç. E kanka.
Videodaki arkadaşlara benim profil fotoğrafını bir yorumlasınlar.
Hı. Arkadaşlar Süleyman profil fotoğrafı böyle yakışıklı bir abi. Yorumlayın. Ah. Bu ne oğlum, bu molotof ne la kardeş? Sen oradan git, ben evden gidiyorum. Flash atıyorum, dikkat. Attım flash. Aa, hepsi ölmemiş. Helal oğlum. Arkadaşlar böyle CS videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Like'lara bakıyorum, ona göre video çekiyorum. Mesela bir oyun çekiyorum, like 0 mı? O zaman oyunu bir daha çekmem abi. Ya böyle düşünün. Seviyorsanız like atın. Sevmiyorsanız da atmayın. Hemen abi belli almak için. Ha, bunlar molotofu niye bu kadar kötü atıyor? Ha, güzel atmışlar aslında. Geç kalmış sadece. Hemen altımız olabilir bu arada. O şey arabasının altı, zaman arabasının yanında olabilir. Ha, niye zıpladın? Flash atayım, çık. 3 3 2 1 attım.
Orada, orada. Kanka flash bir işe yaramamış ki.
Flash aslında bir işe yaradı da. Yavşağın oğlu. Yukarı çıkmış. Yakışmadı.
Bir de utanmadan.
Neyse. Yani gene de yeniyoruz. Ben bu yandan bakarım abi. Molotov geldi gene. Bu bir. Helalsin oğlum. İlk yarı bitti arkadaşlar.
Çok fena vurdum bu arada.
İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz.
Biz biraz iyi kazandık gibi.
Hı hı.
9'dan bitiyordu bu.
Aynen. Kanka sen bir seçkin alsana ya.
350 olmuş. Daha demin baktım da.
250 değildir lan, 250'dir.
350.
O Hakan 250 iken alacaktın babuş. Bak bayram harçlıklarını biriktir. Seçkin al.
Tamam. Oha, kafamı yedim. Oğlum sen nasıl adam asist yaptın?
Ha boşver.
Güzel. Güzel.
Aa, nasıl HS gitmiyor?
Zeus ses çıkarttın daha demin, fark ettin mi?
Harbi lan. Sen de öyle söyleyince çok gerçek doğru geldi. <laughs> Hemen abi şuradan bir başlayalım.
Geldi, flash geldi. Adam geldi. Vurdum birini.
Low mu acaba diye de.
Yukarıdan gidiyor. Diğeri low değil.
Bu ne deniyor ya? Ha, gördüm. 30 saniye kurdurmam bu arada.
Efe sen de
Kanka şu an çok zorlanıyorum biliyor musun?
belli belli.
Vallahi zorlandım <laughs> biraz.
O AK'yi bana versene.
Kanka ben bu AK'yi almak için neler çektim. Az önce izledin yani.
M4 oynayayım.
Ama tamam, M4 falan oynayamıyorum.
Ne demek M4 oynayamıyor?
Oynayamıyorum demek. Hop. Evet arkadaşlar, ilk maçı geçtik. Yendik. İkinci maçta ama önce bir kill sayımıza bakalım. 13 vurmuşum. Süleyman karşımda 7 vurmuş. Güzel maç değil mi Süleyman?
Güzel. Güzel güzel.
Arkadaşlar ikinci maçta görüşürüz. Zıp. Evet arkadaşlar, ikinci maçı geldik. İkinci maç Short Dust, hiç sevmedim map ama yapacak bir şey yok. Yani biz her yerde kazanırız zaten de.
Çift Beretta aldım, çift Beretta.
Bir Beretta niye oynuyor kanka?
Kanka Immor oynuyor ya, hoşuma gidiyor.
Oynuyor oynuyor, sen de mi oynamak zorundasın? Kur bakalım.
Kanka güzel silah.
Kur.
Oh. Helal olsun.
Boyt. Eşşoğlu eşek. Hohoyt.
Parça girişimi başarını kazanmışım.
Ne yaptın?
Parça girişimi başarısını kazandım.
Wow. Epik bir şey olsa gerek.
Let's go my brothers.
Let's go. Kanka sen nasıl çıkıyorsun?
Merdivenden çıkabilseydim.
<laughs> Merdan'dan bir garip çıktın. Sen orayla hiç uğraşma diye.
Çok low, çok low.
Aa! Kaç tane vardı?
Ben 16 vurdum.
Kan o zaman çok low diyorsun.
<laughs>
Allah Allah. Çok low diye taramaya çıktım.
AK de alamıyoruz ya.
Niye AK aldın kardeşim gel? O AK'yi almasaydın güzel silahların olacaktı.
Nasıl gireceğiz biz buraya?
Yürüyerek. Sen orada soldan git, sen soldan git. Neyse sen buradan git.
Orada. Onu sen vur.
Git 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 git. İçeriye bomba falan at, oradan gidiyor sanırsın. Diyeceğim buradan. Adamın smoke'u bana çarptı ya.
Kanka Deagle nasıl 38 vuruyor?
Bir tane vurmuşsundur.
AK de ha alabiliyoruz.
Ben alamıyorum o yüzden bir eko. Gel benden. Ben oraya hiç uğraşma. Şuraya attım abi smoke'u. Ya.
Tamam tamam ciddileşiyoruz.
Maçı vermeyiz de. Veriyoruz işte. Bir AK aldım ben.
Bir molotof aldım.
Molotofu ne yapacağız amına koyayım?
Bak şimdi izle ne yapacağım molotofu. Çekil önümden bir. Kafana çarpabilir. Gir. Şimdi girmeye. Oha adamın taktiği güzelmiş lan.
Orospu ya. <laughs>
O zaman şuradan bir flash tamam mı? Bak şimdi ne yapacağım. Sen o daha deminki molotof attığım yere bak. Ben karşıdakini vuracağım.
Tamam. Molotofu şuraya attın değil mi?
Çıkamadım ki merdivenden ya.
Kanka böyle olursa şimdi ne bok yiyeceğiz. Kur kanka kur. Siktir et kur.
Arkada arkada. Bomba nasıl oraya düştü lan?
Bu da benim kaderim işte. Kaderim bu benim. Ne oluyor kanka ya? Ben nasıl kör oluyorum o flash'tan?
Çok normal bir şekilde kör oldun ama.
Ben ona kör olmamam lazım mantıken.
<laughs> Yo lazım.
Oğlum duvarın oraya attım. Flash'ı ben görmüyorum. Nasıl bu beni görüyor? Ben alttan geçeceğim. Vallahi tepem attı. Kanka bayağı araştırıyorlar şu an orayı.
27 vurmuşum ya.
27 vurursan alırım.
Solumda.
Sağda da var.
Nasıl ölmezsin lan amına koyayım. Oh el aldık. Let's go.
Ben de adam vuramamışım ya.
Tamam abi, para var artık. Para bizde. Arkadaşlar biraz zor maç oluyor ama yeneceğiz evvelallah.
Şöyle cingen gibi koşa koşa gitmesek.
<laughs> Oraya niye mesela decoy attın oraya?
He, niye atmayayım oraya Diko?
Mesela smoke atsaydın daha çok şey yarar.
Aa, yanıyorum.
Yanarsın tabii. Helal lan kurdun. Senin decoy'u adamlar sandım amına, tribe girdim. Çok iyi oğlum. Comeback geliyor abi.
Hadi bakalım. Savunması basit burayı. Atıyorum molotofları, bitti.
Oha. Eleman her madalyayı almış. Tam City'de alırız ya kanka. Oraya mol açacağız bitecek.
Bence de.
Başka şey yok mu?
Biz hep aynı yerden gittik ama adamlar farklı taktikler uygulayabilirler.
Bence yapmazlar. Kanka eğimime sokayım, kendi eğimime sokayım.
Herifin tekini yaktım.
Ya yaktın da ben o adamı vuracağım diye bütün şarjörümü <laughs> harcadım. Vallahi kendimden utandım ya. Oraya bir tane bir ip koyacağım. Komikli olsun. İnşallah yapabilirim tabii. Nasıl yapacağım bilmiyorum da. Abi bunun... Şema güveniyor sana. Helal lan. Ben ve şu an bu videoyu izleyen tahmini 100 kişi bu vuruştan sonra bir gaza gelmiştir.
Bence de.
Hep başa dönüyor, başa dönüyor.
Ben yine aldım molotofumu.
Helal. Oraya salla kanka motoru, ben başka yere gideceğim.
Hadi bakalım.
I like the mavet mavet. I like the mavet mavet.
Helal be oğlum be. Neyi var?
Bir şey yok. P250'si var.
Olur olur gerisi.
Ya öyle savunmada herkes alır.
Harbiden öyle kanka. Bak savunmaya eşit tokatlıyorsun.
Aynen.
Hemen abi şuraya mesela bir tane el bombası atayım, canları az olsun. Abi 81 yemiş.
Smoke ne geziyor burada ya? Dağılmasını bekleyeceğim.
81 yemiş kanka biri. Diğerlerinin canını bilmiyorum.
Smoke dağıldı.
Diğeri 5 can var. Bir can. Abi benim vurduğummuş. Kanka o 81 vurduğum adam sen o adamı nasıl 15 kurşunda öldürdün?
Bilmem. Alperen masaya vurma.
<laughs> Oğlum senin kardeşlerin masan ne istiyor?
Lan çocuk yerde oyun oynuyor, bir de masayı tekmeliyor aynı zamanda.
<laughs> Ya ben galiba soldan rushlayacağım. Bu abi ya bu. Başka bir isteğim yok sizden ya.
Helal olsun efendim.
Kanka bu yağı anladın mı yani bu ya?
Kabul edemem bunu.
Bunu kabul edemem abi.
Bu.
Bu. Bu.
Bu.
Bu. Bu.
<laughs> Manyak Efe.
Ananı.
Kanka bu herifler pusuyor. Biz de pusalım.
Oğlum kanka. Ben şu an raid sanıyorum değil mi? Nereye bakacağım şaşırdım aman abi. Onların amı.
Nasıl yaptın? <laughs>
<laughs> Vallahi koşarak vurma var diye şey yapıyoruz da yani.
Herifler aldı maçı.
CS'de de var galiba.
<laughs>
Galiba bu maçı verdik ama veremeyebiliriz. Bilmiyorum şu an. O ne güzel bomba attım lan öyle. Kaç sadece bomba kurmalarına izin ver, benim alırız la.
Tamam, buraya 10 tane smoke attılar.
Anneni İyi oynuyorlar. Ben buradan bunu sapladım. Senin sprey yok mu? Etrafı sprey bas. Havalı olursun.
Aa, yokmuş lan.
Ana ben sana sprey atmadım mı? <laughs> Adamın kanları var orada, kanları. Arkadaşlar bu maç aşırı zor oldu. Kaybettik ama hak ettik de yani kaybettik. Ah, kolumu cama vurdum. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Aslında serinin amacı bu. Bir kazan bir kaybet.
Harbiden öyle. Yani hayatta kazanmak da var, kaybetmek de var. Bunu göstermek istedik bugün.
Bir ders nitelikli.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Güle güle efendim.